Hemen 7. sorumuza geldik. Şimdi 7. soruda da bir bakliyat satıcısı varmış. Elindeki tüm pirinci iki eş parçaya bölüyor. Yarısını 12 kilogramlık çuvala, diğer yarısını da 15 kilogramlık çuvala koyuyormuş arkadaşlar. Hemen şunların altına 12 ve 15 diye yazalım ki hemen kafamız rahat etsin. Daha sonra bu çuvalları üçerli olarak, bu çuvalları da ikişerli olarak kolliyormuş ve de müşterilerine kargoluyormuş. O halde kolleme işlemi tamamlanınca da hiç çuval artmıyormuş. Başlangıçta elinde en az kaç kilogram pirinç vardır diye soruyor. O halde bizim yapmamız gereken ilk önce şunu bulmak. Ben normalde 12 kilogramlık çuvallara koyuyormuşum ya. 12 kilogramlık çuvallara koyunca demek ki buraya 36 36 koyuyormuşum. Bakın 12 12 12 36'nın katı olacak. Burası da 15 15 30'un katı olacak. Yani benim bulduğum sonuç 36 ile 30'un ekoku olmak zorunda. İster bunları tek tek böyle yapın, ister yanına çizgi çekip hemen çarpın. Ekoklarını bulacağız. Ekoklarını bulmak için hemen 6'ya bölüyorum. 6'ya 5, bir daha 5'e 6'ya bölüyorum ve ekoklarını hemen 180 buluyorum. Demek ki bunlar 180'in katı. İki parça halindeydi, unutmayın. Demek ki bir tarafı 180, öbür tarafı da 180 olmalı. En başta demek ki 360 kilogram elinde olmalı ki bunları satabilsin. Hemen biz de 36 ile 30'un ekokunu alıp bir parçasını bulduk. Diğer parçası da aynı olduğu için toplayıp toplamı bulduk arkadaşlar. 8. soruya geldik. 8. soruda 10 üzeri 8 milimetre uzunluğunda bir tel var gördüğünüz gibi. İki eş parçaya ayıracağız. Demek ki ikiye bölecekmişiz. Birini maviye, diğerini yeşile boyayacağız. Mavi parçayı da 4'e bölüp yeşil parçayı da 8'e bölecekmişiz. Elde edilen bir mavi parça ile bir yeşil parça uç uca eklendiğinde diyor arkadaşlar, tel parçasının uzunluğunu soruyor. Sizler artık bu soruları çok iyi yapacağınıza eminim. İki eş parçaya böleceksek tek yapmamız gereken 10 üzeri 8'i 2'ye bölmek. Ama bunu buna bölemem. Ne üstleri aynı ne tabanları aynı. O halde istediğime parçalamam lazım. Yani 5 üzeri 8 ile 2 üzeri 8 diye parçalayıp hemen bunu buna bölüyorum. Yani bu da 5 üzeri 8 ile 2 üzeri 7 yapmış oluyor. Bakın şu an yarısını buldum. Daha sonra bu hem mavi parçanın uzunluğu, şuraya 5 üzeri 8 2 üzeri 7 yazıyorum. Buraya da 5 üzeri 8 2 üzeri 7 yazıyorum arkadaşlar. Mavi parça için şimdi 4 tane parçaya böleceğim ben bunu. Yani burayı 4'e bölün diyor. Yani 2'nin karesine bölün diyor. Ben de bölüp şu kısma yazarım.
5 üzeri 8'e hiç dokunmuyorum. Bu ikisini çıkartıyorum. 2 üzeri 5 çıkıyor. Bu da bir mavinin uzunluğu oluyor arkadaşlar. Bir mavinin uzunluğu. Hemen aynı şeyi yeşil için yapıyoruz. Yeşili çünkü 8'e bölmemizi istiyorlar bizden. 8'in 2 üzeri 3 olduğunu biliyorum. O zaman 5 üzeri 8'e hiç dokunmuyorum. Hemen bunu buna bölünce 2 üzeri 4 yapıyor. Bize bu ikisinin toplamını soruyor ama ben nereden bileyim şimdi 5 üzeri 8'i?
Sakın ha sakın toplama yapmayın burada. Yapmamız gereken buradaki parantezi alma işlemi. Unutanlar için
Tekrardan hatırlatayım demek istedim yani burada. Parantezi almanız şart. Neyin parantezini alacaksınız? 5 üzeri 8 parantezini alacaksınız. 5 üzeri 8 parantezini alınca hemen 2 üzeri 5 ile 2 üzeri 4'ü toplamanızı istiyor. Hemen bunları kafanız karışmasın diye böyle görsel olarak toplayabilirsiniz. 32 ile 16'yı toplayınca 48 yapar. Yani bu da 48 yapıyormuş 5 üzeri 8. Şimdi ben buraya kadar tamam, kafanız karışmasın diye şu bölümlerin hepsini siliyorum. Ki oralara işlem yapacağım. Hemen şu bölgeyi sileyim. 5 üzeri 8 hemen yazmayanlar bu bölümden videoyu geriye alıp o bölümü yazsınlar arkadaşlar. 5 üzeri 8 ile 48'i yine üslü hale getireceğim ama nasıl? Şıklarda öyle bir şey yok. Ben bunu hemen 16 çarpı 3 diye yazıyorum. 16 çarpı 3'ü de 2 üzeri 4 diye yazıyorum. Bakın ihtiyacım olana parçalıyorum burada. Daha sonra bunu da 2'ye parçalıyorum. Çünkü neden? 5 üzeri 4 ile 5 üzeri 4'ü parçalarsam şıkların istediği pozisyona hemen çeviririm. Hemen şu iki tane 5 üzeri 4 ile 2 üzeri 4'ü çarpıyorum. Çarpınca 10 üzeri 4 çıkıyor. Tabanlar aynı, üstler aynıysa tabanlar çarpılır mantığında. Geriye kalan verilen sayıları da bana çarpıyor. Ki bunların çarpımlarını vermiş şıklarda. Yani 625 ile 3'ü çarpmamızı istiyor. Ben de şurada hemen bunları kafamdan çarpıyorum. 1875 diyorum. Cevabım bu çıkıyor. Ama yine şıklarda yok gördüğünüz gibi. 1,875 haline çevirip bunu arkadaşlar hemen 10 üzeri kaç yapıyor 1,875 yapınca? Hemen bakıyoruz. 10 üzeri 7 yapmış oluyor. Hemen buradan gidip onu işaretlememiz gerekiyor.
Bulduk. Bizden santimetre istiyor. O yüzden bir tane daha düşürmemiz gerekecek ve 10 üzeri 6 santimetreyi işaretlememiz gerekecek. Yani A şıkkı bizim için doğru cevap olmuş olacak arkadaşlar. Hemen diğer videoda 9. sorumuza geçelim.